CoinEx Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Cosmos blok zincirinden ve Cosmos ağının ana kripto parası olan Atom'dan bahsedeceğim. Cosmos, geliştiricilerin birbiriyle müşterek çalışabilen blockchain'lerin oluşturabilecekleri merkeziyetsiz bir blockchain ekosistemidir. Atom, Cosmos kripto para biriminin kısa ifadesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Atom temelde madencilik faaliyetlerine dayanmamaktadır. Bunun yerine hibrit bir sahiplik kanıtı algoritması ile elde edilen bir kripto para birimidir. Ethereum ağının hız ve kullanım konusunda hala tek bir akıllı kontrat dili ve ortalama saniyede 15 işlem gibi kısıtlamaları bulunurken, Cosmos blok zincirlerinin interneti mottosuyla yola çıkmış ve blok zincirleri iletişimi teknolojisiyle Cosmos üzerinde kurulmuş farklı alanlara hitap eden özelleşmiş blok zincirlerinin kusursuz bir şekilde iletişim kurmasını sağlamayı hedeflemektedir. Sonuç olarak Cosmos, Bitcoin gibi blockchain 1.0 ve Ethereum gibi blockchain 2.0 teknolojilerinin yarattığı zorluk ve karışıklıkları bu ağ üzerine kurulan blockchain'lere birlikte çalışabilme özelliğini ekleyerek çözmeye çalışmaktadır. Cosmos, Ji Kwon ve Ethan Buchman tarafından 2014'te Cosmos'un mütabakat algoritmasını oluştururken kuruldu. Proje aynı zamanda Interchain Foundation tarafından destek gördü ve 2017 yılında 2 haftalık bir ICO yapılarak proje için tam 17 milyon dolar para toplandı. Cosmos'un piyasaya çıkış tarihi ise 14 Mart 2019'dur. Cosmos 7,5 milyar dolar piyasa değeriyle Litecoin'dan sonra 21. sırada yer almaktadır. Başka bir videoda görüşmek üzere. CoinEx'le kalın.